İ P Başkanı yüzde elli artı birin şahsıma sorulmasını istemiş. Bu arada gazetelerde, televizyon ekranlarında hala elli artı bir art tartışması kıyasıya devam etmektedir. Bilen de konuşmakta, bilmeyen de atıp tutmaktadır. Tam bir kafa karışıklığı hakimdir. Şimdi beni iyi dinlesinler. Onlara yüz elli artı bir anlatayım da biraz ders alsınlar. Sonuç çıkarsınlar. Bu konuyu da daha fazla sündürüp sağa sola çekiştirmesinler. Cumhurbaşkanının iki turlu seçimle doğrudan halk tarafından ve geçerli oyların salt çoğunluğuyla, yani yüzde elli artı bir oyla seçilme kuralı yirmi bir Ekim iki bin yedi tarihli anayasa değişikliğiyle kabul edilmiştir. Bu usul getirildiğinde anayasada parlamenter sistem öngörülmekteydi. on altı Nisan iki bin on yedi tarihli halk oylamasıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmiş, fakat Cumhurbaşkanının seçim usulü değiştirilmemiştir. Lütfen dikkat buyurunuz. Dünyada Cumhurbaşkanı veya devlet başkanını halkın seçtiği doksan dokuz ülkede geçerli oyların yüzde elli artı birini alan adayın seçilmesi anayasal norm olarak kabul edilmiştir. Yine dünyada yüz üç ülkede Cumhurbaşkanını veya devlet başkanını halk seçerken bunlardan doksan dokuzunda salt çoğunluk uygulanmaktadır. Cumhurbaşkanı ya da devlet başkanının halk tarafından seçilmesinde uygulanan ikinci usul yüzde kırk artı on olarak isimlendirilen sistemdir. Altını çizerek ifade etmek isterim ki bu sistem sadece Bolivya, Costa Rica, Ekvator ve Arjantin'de geçerlidir. Mezkur bu sistemde iki turlu yapılan seçimlerde ilk turda geçerli oyların yüzde kırkını alıp en yakın rakibine yüzde on fark atan adayın ilk turda seçilmesi esas kabul edilmiştir. Bolivya Anayasası'nın yüz altmış altıncı maddesini, Costa Rica Anayasası'nın yüz otuz sekizinci maddesini, Ekvator Anayasası'nın yüz kırk üçüncü maddesini, Arjantin Anayasası'nın doksan altı, doksan yedi ve doksan sekiz maddelerini uyanık bir gözle izleyenler, inceleyenler çarpıcı gerçeklerle yüzleşeceklerdir. Bu ülkelerde aslında geçerli oyların salt çoğunluğu, kısaca yüzde elli artı bir şartı aranmakta. Eğer adaylardan biri ilk turda yüzde kırk veya üzeri bir oy alır ve en yakın rakibine yüzde on fark atarsa ikinci tur seçimine gerek kalmamaktadır. Tek turda yüzde kırk oyla seçilme yöntemini öngören ülke örneği dünya üzerinde yoktur. Böylesi bir tercihin olması halinde yürütme organının demokratik meşruiyet sorunu doğacaktır. Devlet başkanını veya cumhurbaşkanını halkın seçtiği tüm sistemlerde demokratik meşruiyet gereğince geçerli oyların salt çoğunluğu ile seçilmesi temel kaidedir. Salt çoğunluk usulüne değiştirmeye kalkmak ve bu konuyu tartışmaya açmak yönetim sistemine karşı güvensizliği ve şüpheyi körükleyecektir. Takdir edersiniz ki bu doğru değildir. Masum bir talep değildir. Türkiye'nin çıkarına uygun olamayacaktır. Bize göre Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi lehine söylenebilecek en güçlü argümanlardan biri yüzde elli artı bir oyla iktidara gelebilmek için partiler arası uzlaşmayı sağlaması ve kutuplaşmayı azaltmasıdır. Milli birlik ve bütünlük için hayati önem olan bu güçlü yönü savunmak yerine bundan geri adım atma anlamına gelen yüzde kırk oranını dillendirmek, başkalarının değirmenine su taşımaktır. Bunu ulu orta konuşanlar da iyi niyetli sayılamayacaktır. Geçtiğimiz yüzyıla mühür vuran isimlerden birisi olan Profesör Doktor Feridun Nafiz Uzluk aynen şunları ifade etmişti. Kanuni Sultan Süleyman bir gün vezirlerini toplar ve memleketin hakiki sahibi kimdir diye sorar. Vezirler bu soruya sizsiniz diye cevap verir. Kanuni ise hayır, millettir diye karşılık verir. Millet ne diyorsa onu yaparız, onu söyleriz, onu savunuruz. Bundan da asla şaşmayız. Unutmayalım ki esas olan milletin gönlüdür, güvenidir, güvenliğidir, bekasıdır, saadet ve selametidir. Gökten düşenin parçası bulunur da Allah muhafaza gönülden düşenin parçası bile bulunamaz.